Aklın yeri zihin, imanın yeri gönüldür. Akıl, gönülü ziyaret ettiği zaman, bunlar akıl ziyaret eder gönülü. Gönülü ziyaret ettiği zaman iman meydana gelir. Anlıyor musunuz? Gönülde anlayış başlar. Anlama, anlama gönüldedir. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır, anlamazlar. Demek ki anlayış kalptedir, gönüldedir. Anlıyor musunuz? Dolayısıyla bu akıl ziyaret ettiği zaman da gönülü orada iman teşekkül ediyor. Ama tabii bu iman lekesiz bir iman. Yani Kur'ani tabirle Hanif bir iman. Hanif demek damıtılmış demektir yani. Damıtılmış iman demektir. Serum damıtılmıştır ya, yabancı maddelerden arınmıştır. İlacı zerk ediyorsun, damara veriyorsun. Ha, zehirlemiyor. Ama musluk suyu alırsanız zehirlenir. Ha, insanların fikirleri insanları zehirler. Ama Allah'ın damıtılmış bilgisi insanı zehirlemez. O imanı teşekkül ettirmek lazım. Yani Hanif denen, işte Hazreti İbrahim'le başlayan gelen efendim, Hanifen Müslüman dediğimiz olay, işte Müslüman mıyız değil miyiz? Gerçekten Allah'a teslim olduk mu olmadık mı meselesi, problemleri var. Bizim sorunlarımız çok büyük. Yani Zümer suresini çok affedersin açıyorsunuz.
Hocam burada
Orada bir emir görüyorsunuz peygamberimize. Kul de ya Muhammed. Umirtu, bana emrolundu de. En a'budallaha, Allah'a kulluk etmem bana emrolundu. Muhlisan lehu'd-din. Dini Allah'a has kılarak kulluk etmem bana emrolundu. Bak, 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 bak. Dini biz Allah'a has kılmıyoruz. Yeni bir din uydurduk. Efendim yeni bir dine göre muamelede yapıyoruz. Efendim Allah'ın dinine bakan eden yok. Ya inanır mısın, bir profesör bir kitap yazdı. Bu kitap bana gönderdi. Bu da ilahiyat profesörü. Akıl almaz. Şimdi orada bir din bölümü açtı. Anlatacak din nedir yani? Orayı anlatacak. Bir okudum baktım. Aman ya Rabbi. Efendim Kant'a göre din, Peirce'e göre din, hangi filozofa göre din, Durkheim'e göre din. Allah yok. Açtım telefonu, sıvadım baştan aşağı.
Ya din kelimesi Kur'an'da geçer, bu dini koyan Allah. Ya din hangi manaya geliyor bunu sen nasıl Kur'an'dan yazmasın buraya dedim ya. Kim ki Kant bana din öğretecek? Hangi filozof olursa olsun. Kim? Düşünebiliyor musun? 21. asırda ilahiyat profesörü dinin, kelimenin anlamını Kur'an'dan alamıyor ha. Alamıyor.
Evet hocam.
Bu cenaze kalkmaz. Bu cenaze çok büyük bir cenaze.
Hocam siz de